Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Gaziantep Üniversitesi Onkoloji Hastanesi'nde tedavi gören lösemili çocukları ziyaret ederek onlarla oyun oynadı.
Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası dolayısıyla lösemi hastası çocukları ziyaret etti. Hastanedeki lösemili çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Tahmazoğlu, okul eğitimlerini hastanede gören çocuklara oyuncak hediye edip onlarla birlikte resim yaptı. Hastanedeki çocuklarla tek tek ilgilenip çocukların oyun etkinliklerine katılan Tahmazoğlu, ailelere geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Ziyaret sonrası Başkan Tahmazoğlu, hasta çocukların ailelerine ve hastane personeline çiçek vererek geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
Kimin olsun? Sorun. Evet. Arabalar. Hangisi komşu? Onu al. Bakalım. Almayan kaldı mı?
Buraya yapılan ziyaretlerin küçük hastaları çok memnun ettiğini ve onlara büyük bir moral kaynağı olduğunu ifade eden Başkan Mehmet Tahmazoğlu, duyarlı insanlara lösemi hastalarını ziyaret etme tavsiyesinde bulundu.
Evet, her yıl iki sekiz Kasım tarihleri arası lösemi haftası olarak kutlanıyor. Lösemi halk arasında da bilindiği üzere kan kanseri, özellikle küçük çocuklarda görülüyor. Dikkat edilmesi gereken bir hastalık. Ee, onkoloji hastanemizde bununla ilgili bir bölüm var. Sağ olsun doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız çocuklarımıza bu konuda yardımcı oluyorlar. Ee, çocuklarımızın her birisi tatlı, hayata bağlı. İnşallah tedavileri olacak. Kendilerine Rabbimden en kısa zamanda acil şifalar diliyorum. Dikkat etmemiz lazım. İnşallah kimse bu hastalığa yakalanmaz. Yakalananlar da inşallah en kısa zamanda şifa bulur diye ümit ediyoruz. Dua ediyoruz.
Diyanet İşleri